Merhaba, bugün bilim kurgunun gerçeğe dönüştüğü o inanılmaz alana, yani biyorobotik dünyasına dalıyoruz. Hayal gücümüzü zorlayan, hatta belki de en temel tanımlarımızı sarsacak bir devrimin tam eşiğindeyiz. İşte bu cümle. Aslında bütün konunun özeti bu. Kulağa biraz tuhaf, hatta belki rahatsız edici geliyor olabilir ama laboratuvarlarda olan şey tam olarak bu. Evet, yanlış duymadınız. Bu akıl almaz konsept artık öyle filmlerde gördüğümüz bir şey değil, tamamen günümüz laboratuvarlarının somut bir gerçeği. Peki ama nasıl? Nasıl oluyor da bu mümkün?
Peki o zaman hadi konunun derinliklerine inelim. Bu yeni nesil robotlar dediğimiz şey tam olarak ne? Onları bildiğimiz o metal yığını makinelerden ayıran şey ne? Gelin iki ana kategoriye şöyle bir yakından bakalım. İlk durağımız biyohibritler. Buradaki ana fikir şu: yarı canlı, yarı makine varlıklar yaratmak. Şöyle düşünün, bildiğiniz metalden, plastikten bir iskelet var ama bu iskeleti hareket ettiren şey motorlar değil, ta kendisi canlı kas dokusu.
Yani artık motorlar, dişliler, hidrolik sistemler, bunların hepsi devreden çıkıyor. Onun yerine doğanın milyonlarca yılda mükemmelleştirdiği o saf biyolojik kas gücünü alıp bir makinenin iskeletine entegre ediyorsunuz. İşte asıl devrim